Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. yirmi dört Ocak iki bin on dört günlerden Cuma arkadaşlar. Haftanın son işlem gününe gelmiş bulunuyoruz. Ve arkadaşlar on yedi yirmi şu anda saatlerimiz. Özkan Bey olsaydı yine hemen takılırdı, haftayı da bitirdiniz Serkan Bey diye. <laughs> Evet arkadaşlar, bir haftayı daha bitirdik. Şimdi ee, bu haftaya baktığımız zaman şöyle bunu bir kapatabiliriz. Evet arkadaşlar. Evet, şurayı da kapatalım. Şimdi genel durum nedir? Hemen ona bakalım. Şöyle bir euro dolar paritesinde arkadaşlar otuz yedi sıfır dört seviyesinin üzerine doğru hareketlerle karşılaştık. Bugün otuz yedi kırk dört civarlarındaki bir hedefimiz vardı. Ee, bu seviyenin üzerinde e, bu hareketi yaptı ama yaklaşık olarak üç dört pip kala, hedefimizden üç dört pip kala bir sapma yaşadık ve tekrar aşağı doğru gelmeye başladık. E, hafif hafif geri çekilmelerle karşılaşıyoruz. E, açıkçası evet, günlük kırılma seviyemiz otuz beş yetmiş altı fakat e, şu ivmeye baktığımız zaman son iki dört, gerçi üç saat oldu. Bu dördüncü saat yirmi dakikası geçti. Yine de aşağı doğru bir hareket var görmüş olduğunuz gibi. O yüzden arkadaşlar herhalde şöyle yapabiliriz bakın. E, otuz altı elli üç civarlarının altına doğru bir geri çekilmeye başlarsak çok fazla yukarı hareket beklentimizi e, korumayabilirsiniz. Özellikle çok kısa vadeli çalışanlar, ama genel trendin hala otuz beş yetmiş altı civarlarındaki desteğin üzerinde kaldığı sürece yukarı olacağını söyleyebilirim. E, çünkü buranın altında bir miktar daha bakın yirmi beş pip ya da belki elli pip maksimumda geri çekilmelerle karşılaşabiliriz ama bakın burada ellilik, burada iki yüzlük, burada yüzlük hareketli ortalamalar var. Şuradaki bölge, bölge çok engebeli bir bölge olacak. O yüzden genel trend e, dahilinde hareket etmiyorsanız eğer ki e, şuradaki bakın e, yaklaşık olarak temin söylemiştik otuz altı elli ikinin altında çok fazla ısrarcı davranmayın derim ben size. Ee, yukarı hareket konusunda ama genel trend dahilinde çalışıyorsanız otuz beş yetmiş altıları mutlaka kullanacağız arkadaşlar. Ee, başka çaresi yok. Çünkü sert hareketten sonra bu hareket sadece bir düzeltme olarak karşımızda. Günlük diplerin bile daha altına inmemiş durumdayız. Günlük dip otuz beş altmış bir civarlarında. O yüzden bu hareketler düzeltme olarak adlandırılmaya devam edecektir bir süre daha.
Tamamdır. Bunları paylaşmış oldum. Kısaca özet kısımlar bunlar. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Sonrasında belki biraz daha değiniriz e, bu paritelere. Sterlin dolar arkadaşlar Davos'ta İngiltere Merkez Bankası Başkanı konuştu ve e, son gelen verilere baktığımız zaman dedi, evet durum biraz daha iyi ama bu faizlerle ilgili bir değişikliğe hemen gideceğimiz anlamına gelmiyor dedi. E, bu da bir anda sterlin dolarda sert bir harekete sebep oldu ki hareket arkadaşlar aslında bakın ilk başta şu bölgenin üzerine doğru çıkmıştık, altmış altı kırk dört civarlarındaki trendin yukarı olduğunu teyit eden bir seviyeydi burası. Bu seviyenin üzerine çıktık. Hareket ilk aşamada altmış altı altmış dört civarlarındaki hedefimize kadar geldi ama burayı kırmayı başaramadık. Biliyorsunuz sürekli olarak arkadaşlar e, kırılma bölgelerimiz ve destek dirençlerimiz hareket ediyoruz ve bir destek ya da direnç kırılmadığı takdirde e, bir sonraki seviye geçerliliğini kaybediyor. Şu anda da bu seviye geçerliliğini kaybetti. E, gerçi bu şu anda dediğime bakmayın, saat on on bir arasındaki barda arkadaşlar. Buradan başlayan geri çekilme. İlk başlarda bakın bu sadece bir düzeltme hareketiydi şu bölgeye kadar. Sonra arkasından e, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla yaklaşık olarak yüz piplik şu bölgede bakın arkadaşlar yüz piplik bir geri çekilmeyi ilk başta e, yaşamış olduk ve günlük düşüş tepe noktasından baktığımızda neredeyse iki yüz pipe yaklaştı arkadaşlar. yüz seksen dokuz pip olduk şu an itibariyle. Evet, e, zaten kırılma seviyemiz bizim neydi? altmış beş elli sekiz seviyesiydi. Buranın üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket beklentimiz devam ediyordu. Mesela arkadaşlar e, şahsen ben bugün ne yaptım derseniz şu bölgelerden altmış beş yetmiş sekiz civarlarından yukarı harekete geçtim. İlk başta kar verdi, bir otuz beş pip kar aldık. Sonra yeniden bir deneme yaptığımda bu bölgelerde tekrar emir girdim. E, bu işlem dediğimiz gibi elli sekizlerin altında elli civarlarında stoplandı ve elliden sonra da satış işlemine girerekten e, şuradaki hareketli ortalamaya kadar elli yedi piplik bir kar da şu şekilde e, alınmış oldu. Yani bu analize bakarak bu şekilde trade edebilirdiniz sizler de. Gece analizlerine baktığımız zaman e, durum şu anda bundan ibaret. Bu tabii ki olan durum, bundan sonra ne olacak? Ercan Bey'in de merak ettiği bu sanırım. Şimdi bundan sonrası için Ee, sevgili dostlar aşağıda ee, şöyle bir bölgemiz var bakın. Bir Fibo seviyemiz var altmış dört altmış sekiz seviyesinde. Şimdi bir kere e, altmış beş elli sekizin altına indiğimiz için yukarı hareket beklentim şu an itibariyle sonlanmış durumda. E, ve bu aşağı hareketin bir miktar daha Geriye e, geri çekilmeye devam etmesi için altmış dört altmış sekizin bence geçilmesi gerekiyor. Bu seviyeye geçilemezse e, aşağı hareketin devamı, yani bir teyit amaçlı bir e, kırılma yaşanmamış demektir. Ve özellikle bakın şuradaki saat dilimine e, iki yüzlük hareketli ortalamayı görüyorsunuz. bir, iki, üç saat boyunca altında kalmayı denedi, başaramadı. Eğer şu yarım saat içerisinde yeniden boyunu yukarı büker ve e, ki zaten şu anda çok yakınız buralara, altmış dört doksan üç seviyesi kırılamaz ise ilk olarak altmış dört yirmi beşe kadar, ki yaklaşık otuz üç pip civarlarında bir düzeltme yapar. E, buraya kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Burayı da kırarsak tekrar altmış beş elli sekize kadar bir hareket devam edebilir. Ama kapanışa yakın saatlerde arkadaşlar artık son iki saat, iki üç saatiniz var diyelim. Çünkü ondan sonra çok çok fazla da hareket olmuyor kapanışa yakın. E, normal şartlar altında. İstisnalar yok mu? Elbette var ama e, genel görünüm şu anda e, bu yönde ve hani altmış beş elli sekizin üzerinde bir kapanış olur mu derseniz birazcık zor geliyor bana. Çünkü Amerika tarafı da bugün birazcık sakindi fark ettiyseniz ve şu düşüş e, özellikle pardon şu düşüş değil, bakın şundan bahsetmiyorum. Şu düşüşte hiçbir sıkıntı yoktu. Bu düşüş gayet güzel bir düşüştü. Hatta alış fırsatları yaratan bir düşüştü. Şu bölgeden yukarı doğru hareketler işte otuz otuz beş piplik kar alma fırsatı tanıdı pivot seviyesine kadar. Arkasından işte Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmalarıyla beraber başlayan düşüş tamamıyla sterlin, yani İngiltere taraf, İngiltere tabanlı bir hareketti arkadaşlar. O yüzden de geri çekilme gayet net bir şekilde e, geldi. Peki eğer olur da e, altmış dört altmış sekizin de altına doğru bir harekette karşılaşır isek ne olacak? Bakın bu sorunun cevabı dört saatlik grafiklerde. altmış dört kırk altı altmış dört otuz beş civarlarına kadar ilk aşamada bir geri çekilmenin gelme potansiyeli kuvvetli gözüküyor şu an itibariyle. Yani e, şu hareketten arkadaşlar bir düzeltme yapar ve ondan sonra geri çekilmeye başlarsa hedefi çok kolay bulacağız diye tahmin ediyorum. Yani e, ihtimali yüksek bir analiz olacaktır eğer böyle bir hareket yaparsa. Yani e, başarı ihtimali yüksek bir analiz olacaktır bence. O yüzden böyle bir e, çalışma yapacak mı yapmayacak mı diye kontrol edeceğiz tabii ki. Tamamdır. Durum şu anda bundan ibaret e, parite için. Gelelim altına. Altın için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar altın e, yukarı trendin devamı için Sayın Krebir demiş ki saat on dokuzda Draghi'nin konuşması var demiş. E, çok etkili olur mu acaba Sayın Krebir? Ne dersiniz? Ya konuşmanın içeriği konusunda benim bir bilgim yok. Hani neden bahsedecek, ne konuda bahsedecek, yani hangi konulardan bahsedecek e, pek bir bilgim yok. Yine e, Davos zirvesinde olacak bir konuşma mı bu acaba?
Evet. O zaman arkadaşlar tabii ki önemli olabilir. Ee, akşam saat on dokuza dikkat çekmek istiyorum. Ee, daha doğrusu Sayın Krabir'in uyarısı üzerine e, saat on dokuz civarlarında, evet, yine o zaman tekrar bir hareketlenmeyle karşılaşabiliriz. Ee, Euro tarafında arkadaşlar bu altına belki bir şekilde etkileyebilir. Sterlinde çok ciddi bir hareket yaratacağını sanmıyorum. Ama Euro dolar paritesinde ve bununla bağlantılı olarak mesela Euro yen paritesinde olabilir. Ee, ya da dolar frankta yine aynı şekilde olabilir arkadaşlar. Euro tarafına bağlı e, bir ülkede <laughs> olduğu için kendisi e, bu ülkelerde hareket yaratıla, yaratabilir. O yüzden e, dikkat çekili, yani e, dikkatli şekilde takip edilmeli saat on dokuzdaki açıklamalar. E, Sterlindeki hareketi gördünüz. En az bir saat içerisinde yüz pip yaptı arkadaşlar. E, yine Davos zirvesinde İngiltere Merkez Bankası'nın yapmış, Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu konuşma. O yüzden e, Draghi'yi de o zaman takip edelim. Saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak olan konuşmayı. Peki, e, şimdi geldik altına. Altında ne diyorduk az önce? Bu arada Sayın Krabir çok teşekkür ediyorum e, uyarınız için. Arkadaşlar e, altına baktığımız zaman bakın kırılma seviyesi olan, daha doğrusu kırılma değil de yukarı hareketin teyidi için geçerli olan bin iki yüz altmış altı kırk dokuz seviyesinin üzerine doğru bir kapanış var ve bu kapanıştan sonra arkadaşlar fark ettiyseniz bu seviyenin altında bir kapanış görmedik. E, gerçekten kuvvetli bir destek seviyesi oldu burası. Çünkü hep bakın bir iki yani üç beş pip yukarıda, yarım sentlik sıfır otuz sentlik yukarı doğru tepkiler var. Ee, bu yukarı tepkilerden sonra eğer arkadaşlar bin iki yüz altmış altı ellinin üzerinde kalmaya devam edersek sorun yok. bin iki yüz yetmiş dört elliye kadar hareketin devamı beklenebilir. yetmiş dört ellinin kırılması durumunda ancak yukarı doğru da bin iki yüz seksen yedi kırk altı, yani şunun kırılması durumunda hızlı bir yukarı hareket bekliyorum, haberiniz olsun. Yani e, yine aynen şöyle şu şekilde bir iki saat içerisinde E, şu barın aynı şu üç barın kopyasını şuradaki bölgede görebiliriz sevgili dostlar. Kapanışa yakın olur mu derseniz evet olabilir. Altın bu böyle şeyler yapıyor kendisi. E, o yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Tamamdır. E, şimdilik durum bundan ibaret altın içinde. Olur ki burayı da aşağı doğru kırarız. Sevgili dostlar bin iki yüz elli yedi, e, pardon bin iki yüz elli altı doksan elli üç elli arasındaki bölgeyi, yani şuradaki maviyle tarayacağımız bölgeyi takip edebilirsiniz hedef seviyesi olarak. Bu hareketler trendi değiştirir mi? Hayır, kesinlikle değiştirmez. Özellikle şöyle bakın bin iki yüz kırk altı civarlarının altına inmediği takdirde altın kısa vadede yukarı trend içerisinde kalmaya devam edecek gibi duruyor hala. Peki bakalım altını da bu şekilde hop atalım bir köşeye.
Altın köşeye atılır mı? Yastık altı yaptık. Geldik dolar T L'ye. Dolar T L için söylenecek çok fazla bir şey yok. Çünkü zaten şablonlarımızda her şeyi anlatıyoruz arkadaşlar. Yukarı trendin devamını bekliyorduk bugün içerisinde de. E, hedeflerimizi zaten sabah saatlerinde sizlerle paylaştık. Saat on bir on iki civarlarında otuz bir on yedi ve otuz iki doksan civarları arkadaşlar hedef konumundaydı. Şuraları bir kırmayı başarırsak hedefimiz e, iki nokta otuz dört yetmiş bir olacak. E, bunları söyleyebiliriz. Sterlin toparlıyor mu dediniz? E, altmış beş sıfır beşler önemli. altmış beş sıfır beşler ya fiyata bakarak söyledim ama yani burada bir şey var. Ee, bakın arkadaşlar şu bölgeyi kırarsak evet toparlıyor diyebiliriz. Sterlin dolar için. Tamamdır. Ee, dolar T L'yi de bu şekilde söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar şimdilik özet kısımları bitirdik. O yüzden canlı yayının e, özet kısmı, hani bu arada kırılma seviyemiz nedir onu da söyleyelim. iki yirmi altı altmış beş, iki yirmi beş altmış civarları arkadaşlar. Şuradaki mavi bölgemiz kırılma seviyesi, sabah saatlerinde bu şablonun aynısını da sizlerle paylaştım. Ee, o yüzden yukarı hareketin devam etme potansiyeli hala daha kuvvetli. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılmaya devam ediyor. Derseniz ki bugün çok kısa bir, daha doğrusu daha e, yakın bir destek arıyorum derseniz çok fazla şansınız yok. Çünkü iki yirmi altı altmış beşin üzerindeki direnç noktası arkadaşlar. Bakın şuradaki iki yirmi sekiz otuz dokuz işinize yarar mı bilmiyorum ama bu seviyenin altına da ineceğini çok fazla tahmin etmiyorum zaten. Tamamdır. Haydi bakalım. Özet kısımlar bitti. Eğer ki e, bu analizleri forexpark nokta net üzerinden video olarak seyrediyorsanız hepinize iyi hafta sonları diliyorum. E, zaten burada canlı yayında bizimle beraber olan arkadaşlarla biz diğer pariteleri incelemeye devam edeceğiz ve sorularınızı cevaplamaya başlayacağım diğer paritelerle ilgili olarak.